Merhaba arkadaşlar, meslek hayatınıza yani kariyerinizin en heyecanlı yolculuğuna başlarken yanınızda olması gereken en önemli konuya dalıyoruz bugün. İş yeri güvenliği. Bu anlatacaklarım sıkıcı kurallar listesi değil, tam tersine sizi koruyacak, size güç verecek birer kalkan aslında. Unutmayın, en değerli varlığınız kendinizsiniz ve onu nasıl koruyacağınızı bilmek zorundasınız.
İşte bu soru belki de en can alıcı soru. Çünkü bu sorunun cevabı sizin bütün çalışma hayatınız boyunca sağlıklı ve güvende kalmanızın anahtarı. Bu güç ne mi? Bilgi. Haklarınızı bilmek ve onları kullanmaktan çekinmemek. Ve en güzel tarafı da ne biliyor musunuz? Bu güç tamamen sizin kontrolünüzde.
Şöyle düşünelim, iş hayatı bir oyunsa eğer, bu oyunun ilk ve en önemli kuralı ne? Güvenle oynamak. Bu kuralı sadece ezberlemek yetmez, bunu bir alışkanlık haline getirdiğinizde bu oyunda her zaman kazanan siz olursunuz. Çünkü en büyük ödül ne para ne de kariyer. En büyük ödül gün sonunda evinize sapasağlam dönmektir.
Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz. 6, 3, 3, 1. Yani 6311. Ne anlama geliyor bu sizce? Bir şifre mi? Rastgele bir numara mı? Hayır, bu sayı sizin iş hayatınızdaki yasal koruma kalkanınızın adı. Peki ama ne demek bu gizemli sayı? İşte o sayı, yani 6331, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nu ifade ediyor. Kısaca İSG Kanunu. Bu kanunu sizi iş yerindeki görünür görünmez bütün tehlikelere karşı korumak için tasarlanmış çelik bir zırh gibi düşünebilirsiniz. Ve bu zırh stajyer, çırak, kalfa, usta demeden herkesi, yani sizi de kapsıyor.
Peki bu İSG yani iş sağlığı ve güvenliği dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında amacı çok basit. Çalıştığımız yerin bir mayın tarlası değil, herkesin huzurla ve güvenle çalıştığı, gün sonunda evine sağlıkla döndüğü bir liman olmasını sağlamak. Ve bu bir iyilik ya da lütuf değil, bu sizin en temel, en doğal hakkınız.
Ve şimdi gelelim bu kanunun size verdiği o süper güçlere, yani yasal haklarınıza. Sakın unutmayın, bu haklar kağıt üzerinde dursun diye yazılmadı. Bunlar sizi korumak için var. Onları ne kadar iyi bilirseniz, o kadar güçlü olursunuz. Çünkü bilgi her zaman en büyük güçtür. Bakın haklarınız ne kadar net. Birincisi, sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmak zorundasınız. Bu sizin en temel hakkınız. İşvereniniz size işteki riskleri anlatmak, eğitim vermek zorunda. Hangi tehlikeler var bilmek zorundasınız. İhtiyacınız olan baret, gözlük, eldiven gibi kişisel koruyucu donanımları size ücretsiz vermek zorunda. Ve belki de en önemlisi, eğer ciddi, hayati bir tehlike görüyorsanız, durun bir dakika, ben burada çalışmıyorum, canım tehlikede deme hakkınız var. İşte bu sizin en büyük gücünüz.
Aslında bu cümle her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Aldığınız maaş, öğrendiğiniz meslek, her şey ama her şey bir yana, sizin sağlığınız ve güvenliğiniz bir yana. Yasa tam olarak bu sıralamayı, bu önceliği korumak için var. Önce can, sonra iş. Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Sizin haklarınız olduğu gibi bu hakları size sağlamakla görevli olan işverenlerin de çok net sorumlulukları var. Unutmayın, güvenlik tek taraflı bir çabayla olmaz. Bu bir takım oyunu. Bu dengeyi bir terazi gibi düşünün. Terazinin bir kefesinde sizin güvende olma hakkınız varsa, diğer kefesinde işverenin güvenli ortamı sağlama sorumluluğu var. Sizin eğitim alma hakkınız, onun eğitim verme sorumluluğuyla dengeleniyor. Her hak bir sorumlulukla eşleşiyor. Sistem böyle işliyor.
Buradaki kilit kelime önlem almak. Yani işverenin asıl görevi bir kaza olduktan sonra geçmiş olsun demek ya da yaraları sarmak değil. O kazanın hiç yaşanmamasını sağlamak. Tehlikeyi önceden görüp onu ortadan kaldırmakla yükümlü. Yani proaktif olmak zorunda. Güvenlik, keşke dememek için önceden düşünmektir.
Elbette bütün bu kurallar, önlemler, kazalar olmasın diye var. Ama hayatta her şeye hazırlıklı olmak lazım, değil mi? Peki, diyelim ki tüm önlemlere rağmen istenmeyen bir durum yaşandı. Bir kaza oldu. İşte o an ne yapacağınızı bilmek, en az kuralları bilmek kadar hayati.
İş kazası deyince aklınıza hemen filmlerdeki gibi büyük patlamalar, yaralanmalar gelmesin. Tanım çok daha geniş. İş yerinde başınıza gelen ve size fiziksel ya da ruhsal olarak zarar veren her türlü olay yasal olarak iş kazasıdır. Yani parmağınızın bir makinede kesilmesi de iş kazasıdır. Yaşadığınız bir olayın sizde yarattığı psikolojik travma da.
Allah korusun böyle bir an yaşadınız. Panik yok. Sakin kalıp aklınızda tutmanız gereken 3 basit adım var. 1. Durumu hemen amirinize, işvereninize bildirin. 2. En önemlisi, derhal tıbbi yardım alın. Çünkü sizin sağlığınızdan daha değerli hiçbir şey yok. 3. Haklarınızı bilin. Tedavi masraflarınızın karşılanması, gerekirse tazminat gibi yasal haklarınız olduğunu asla unutmayın.
Peki ya kaza geliyorum dediyse, yani ortada bir ihmal varsa, alınması gereken bir önlem alınmadıysa ne olacak? İşte o zaman işveren hukuki olarak sorumlu tutulur ve bunun sonuçlarına katlanır. Bu sistemde herkesin bir görevi var ve görevini yapmayanın da bir sorumluluğu olur.
Şimdiye kadar kanunlardan, haklardan, böyle büyük ve ciddi konulardan bahsettik. Gelin şimdi konuyu hepimizin her gün, her an uygulayabileceği çok basit ama bir o kadar da etkili bir yere getirelim: temizlik ve düzen. Çünkü bazen en büyük kazalar en küçük dağınıklıklardan çıkar. Güvenlik ayrıntıda gizlidir.
Düzenli bir atölye, düzenli bir tezgah sadece göze hoş görünmez. Çok daha önemli faydaları var. Bakın, istatistikler ne diyor? Düzenli yerlerde takılıp düşme gibi basit ama tehlikeli kazalar çok daha azalıyor. Daha sağlıklı bir ortam oluşuyor ve en önemlisi herkesin morali daha yüksek oluyor.
Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Yerde unutulmuş bir alet, ortalıkta dolaşan bir kablo. Bunlar aslında pusuya yatmış birer tuzak gibidir. Düzenli temizlik ise gözle göremediğimiz mikroplara, kimyasallara karşı en iyi kalkanımızdır. Ve her şeyin yerli yerinde olması, bir yangın ya da deprem anında kaçış yollarınızın açık olması demektir. Yani hayat sigortanızdır.
Tıpkı genel güvenlik kuralları gibi temizlik ve düzen de bir takım oyunudur. İşveren size düzenli bir ortam için gerekli dolapları, çöp kutularını sağlamalı. Ama siz de kendi çalışma alanınızı, kullandığınız aletleri temiz ve düzenli tutarak bu oyuna katılmalısınız. Bu hepimizin ortak sorumluluğu.
Ve işte geldik bütün bu anlattıklarımızın özetine, altın kurala. Güvenli bir çalışma ortamı yaratmak sadece müdürün, ustanın ya da iş güvenliği uzmanının görevi değildir. O kapıdan içeri giren en üst yöneticiden size, yani stajyerine kadar herkesin ortak görevidir. Bu kolektif bir sorumluluktur.
Artık biliyorsunuz, kuralları biliyorsunuz, haklarınızı biliyorsunuz ve elinizdeki gücü biliyorsunuz. Bu bilgilerle donanmış bir şekilde kariyerinize başlarken sadece iyi bir meslek erbabı değil, aynı zamanda hem kendinizin hem de arkadaşlarınızın güvenliğine liderlik eden biri olmaya hazırsınız. Unutmayın, en önemli iş güvenle ve sağlıkla yapılan iştir. Güvende kalın.